Ticaret Bakanlığı sosyal medya fenomenleri tarafından yapılan ticari reklam ve haksız ticari uygulamalara ilişkin yayınladığı kılavuzda uyulması gereken yükümlülükleri belirledi. İzmir Barosu avukatlarından Özkan Yıldırım, kılavuza göre sosyal medya etkileyicilerinin bundan böyle deneyimlemedikleri ürünün tanıtımını yapmayacaklarını belirtti.
Sosyal medyada ürün tanıtımı yapanlardan ben kullandım çok faydasını gördüm şeklinde ürünü sanki kendi kullanmış gibi beyan edip ürüne katkı sağlamak ve ürünün reklamını yapmak isteyenlere karşı özel bir düzenleme getirdi. Haklı ve doğal olarak ve doğru bir karar. Bu ürünü kullanmayan insanların ürünü kullandım diye beyan etmelerinin doğru olmadığını, sadece bu ürünün kendilerine reklam amaçlı olarak gönderildiğini, tavsiye mahiyetinde ürünün faydalarının kendilerine iletildiği gibi olduğu yönde beyanda bulunmalarını istedi. Doğru olan da budur. Şunu beyan ediyorsunuz: ben bunu kullandım, bana iyi geldi. Benim şu andaki sağlığım ve güzelliğim veya yakışıklılığım veya tenimin parlaklığı buna borçludur diyorsunuz. Fakat siz bu ürünü kullanmamışsınız. Dolayısıyla burada bir aldatma var.
Sosyal medya platformlarında fenomenler tarafından tanıtılan ürünlerin aslında kullanılmadan tanıtıldığına vurgu yapan Yıldırım, özellikle videoların yüklendiği sosyal medya platformlarının suç mecrası olduğunu kaydetti.
Ne derseniz deyin, dolandırıcılık suçu oluşur. Savcılık burada harekete geçer ya da şikayetçi olan, bu üründen mağdur olan bir kişinin şikayetiyle düğmeye basılmış olur. O yüzden dikkat etmeleri gerekiyor. Şu anda sosyal medya, özellikle videoların atıldığı sosyal mecralar suç mecrası olmuş durumda. İşlenen suçlara gelince adli mercileri yanıltmak, suç uydurmak, dolandırıcılık, dilencilik, internet aracılığıyla, video aracılığıyla, hakaret, sövme, bu tür suçlar, tehdit, darp, hürriyeti tahdit, bu nedenle bu tür suçlarla karşı karşıya bulunmaktayız. İzmir'de de iki tane kız çocuğu sebepsiz yere sırf fenomen olmak adına, sırf reyting almak adına birbirleriyle saç başa kavga ettiler. Bunun sonucunda çok tehlikeli şeylerle karşı karşıya kalabiliriz. Özellikle pandemi nedeniyle insanlar dışarı çıkmadığı için birebir işlenen suçlarda düşme olacak. Kapkaç, yan kesicilik, cepçilik, yüz yüze dolandırıcılık fiillerinde azalma olacak. Ancak bilişim suçlarına dayalı suçlarda bilişim aracılığıyla dolandırıcılık, bilişim aracılığıyla kişilerin hulus ve saffetinden faydalanma fiillerinde artma yaşanacak. Bu nedenle özellikle ve özellikle sosyal mecranın üzerinde artık başka bir birim mi dersiniz, bilişim alanında uzman insanlar mı dersiniz, bununla ilgili bir çalışma yapılmalı. İnternet mecrası incelendiğinde Kişileri alıp kamera kaydıyla dövdükleri, bazı kişileri dövüyorlar. Bunu kameraya kaydediyorlar. Bunlar suçtur arkadaşlar. Ve yarın bir gün inkar edemeyeceğiniz suçlardır. Çünkü o görüntüler sizin o suçu işlediğinizi tamamıyla sabitlemiştir. Bu nedenle video çekerken ya da yorum atarken ya da bilişimle ilgili bir beyanda bulunurken bunun sonuçlarının yarın bir gün başınıza çok ağır şeyler getireceğini sakın unutmayın. Bu nedenle bu konuda özellikle ve özellikle bilişim alanında uzman bir savcılık ya da uzman bir ekip kurulması gerektiğini, çünkü bunun artık önüne geçilemeyeceğini düşünüyorum.